Selam millet, ben Şefik ve bu da Microsoft Flight Simulator. Bildiğiniz gibi uzun zamandır beklenen ve dünyanın her yerini gezebildiğimiz bir uçuş simülasyonu. Bir önceki oyun kaç yıl önce çıkmıştı hatırlamıyorum. Aslında uçuş simülasyonlarıyla aram pek yok çünkü kullanamıyorum. Daha doğrusu eski oyunlarda hep bir çok tuşlu oynanıyor, kafalar karışıyor düşüncesi olduğu için bir türlü bu işe girmemiştim. Yeni oyun e, hem görsel olarak inanılmaz gözüktüğü için ki şu an manzaraları görüyorsunuz oyunda. Bir de benim gibi casual, yani e, uçuş simülasyonlarıyla arası pek olmayan oyunculara da hitap eden kontrol seçenekleri olduğu için o oyunu bir oynayayım, göstereyim istedim. Bu muhteşem manzaraları geçiyorum. Önce size oyunda neler olduğunu göstereceğim içerik olarak, sonrasında da birkaç uçuş yapmaya çalışacağım. Önce oyunda hangi içerikler var onu göstereyim. Bir kere oyunun üç tane versiyonu var ve üç versiyonda da ortak olan şey şu ki dünya üzerindeki otuz yedi binden fazla havaalanına inebiliyorsunuz. Yani herhangi bir kısıtlama yok. Hangi versiyonu alırsanız alın. Versiyonlar arasındaki fark şu. Uçak sayısı fark ediyor. Kullanabileceğiniz uçak sayısı fark ediyor. Bir de bazı havaalanları özellikle titizlikle e, tasarlanmış. Bunların sayısı değişiyor. Yoksa onun dışında bir fark yok. Yani herkes her havaalanına inebiliyor. Dediğim gibi bu açıdan bir sıkıntı yok. Oyunda hangi modlar var? Birincisi World Map. Tabii ki bu özgür bir şekilde istediğiniz yere uçmanızı sağlıyor. Yani istediğiniz yerden istediğiniz yere uçabilirsiniz. İstediğiniz şehrin kendi içinde de uçabilirsiniz. Çünkü hemen hemen her şehirde birden fazla havaalanı var. İstanbul'da bile oyunda şu an dört tane var. Bir tek İstanbul yeni havaalanı yok. Onun neden olmadığını anlamadım. Gerçi üstünden biraz uçtum. Havaalanı kendisi de yok. Herhalde e, harita verileri biraz geçmiş olabilir ya da ben havaalanı bulamadım. Ama olmadığı kesin, seçenekler arasında yok zaten. World Map'te bunu yapabiliyorsunuz. Onun dışında etkinlikler var. Mesela şu anda inme etkinliği var. Bunlardan bir tanesini yaptım ya, böyle en iyi şekilde işte belli görevler var. E, belli bölgeler var daha doğrusu. Bunlara iniş yapmanız isteniyor ve en iyi inişe göre puan alıyorsunuz. Bunun dışında e, tabii ki antrenman bölümü var. Buraya mutlaka girmeniz lazım. E, oyunu öğrenmek istiyorsanız, istiyorsanız klavyeyle oynayın, gamepad'le oynayın e, ya da bir joystickle oynayın ki ben şu anda ben gamepad'le oynamaya başladım ama şu anda Thrustmaster'ın T-Flight Hotas X joystick'i vardı bende. Zamanında Elite Dangerous için almıştım. Şimdi bu oyunda onu deniyorum. Gamepad'den geçince biraz zor oldu tabii. Onun dışında challenge'lar var. Ee, burada da yine iniş challenge'ları ve bush trip'te iki kategori altında ki iniş challenge'lara indiğinizde, e, girdiğinizde üç ayrı kategori daha var. Bunların içinde de ayrı ayrı görevler var. İnmeniz gereken bölgeler var. Bunlar zamanla herhalde değişecektir diye düşünüyorum. Sabit olarak kalmayacaktır bu challenge'lar. Tabii ki bunları yaparak sıralamaya girmek dışında achievement'ı tamamlayabiliyorsunuz. Yanlış görmediysem.
Bunun dışında profil bilginizi takip edebiliyorsunuz. Eğer oyunun herhangi bir versiyonuna sahipseniz diğer e, versiyonları da alabiliyorsunuz derken evet, yeni havaalanları satışa çıkmış. Gördüğünüz gibi e, sadece havaalanı da değil, önemli yerler. Mesela Londra şehri için bir paket çıkmış. Bunları da satın alabiliyorsunuz ama e, bende premium paket vardı. O uçak ve havaalanı üstüne tabii yoğunlaşmış. Ekstra içerikleri istiyorsanız alabilirsiniz. Zaten bu tip oyunlarda bundan kaçış yok. Şimdi nerede uçalım dediğinizde bakın bu dünya haritası. Daha doğrusu dünyanın kendisi. Ve e, burada öncelikle şu uçuş ayarlarını bir yapayım. Şöyle seçenekler var. Multiplayer'da gerçek oyuncuları görebiliyorsunuz. Tüm oyuncuları görebiliyorsunuz. E, offline oynayabiliyorsunuz. Onun dışında asıl ilginç olan hava trafiği. Gerçek hava trafiğini kullanabiliyorsunuz. Yapay zekaya bir hava trafiği e, oluşturtabiliyorsunuz diğer uçaklar için. Aynı zamanda hava durumunu da canlı olarak alabiliyorsunuz. Ben şu an canlı olarak alayım. Zaten bizde gündüz sabahın dokuz buçuğu değil aslında. on iki buçuk şu an öğlen. Ee, bu niyeyse dokuz buçuk yazıyor. Muhtemelen seçtiğim şehre göre değişiyor olabilir. Bunları seçtikten sonra e, uçak seçeceksiniz. Ne uçaklar var? Şu an bende otuz tane uçak var ki bunlar farklı kategoriler altında e, sıralanıyor. Bayağı bildiğiniz yolcu uçağı da var. Pırpırlar da var. Artık bunların kategorisi nedir bilmiyorum. Çok enteresan uçaklar da var. E, iki tane jet var. yirmi iki tane pervaneli uçak var. üç tane bayağı bildiğiniz e, yolcu uçağı var. Boeing yedi yüz kırk yedi, yedi yüz seksen yedi, bir de Airbus A üç yüz yirmi var. Turboprops neymiş? Bir de böyle bir uçak var ki ben bunlardan birini seçmişim. Uçağı da seçiyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ben işte nereden gideceğim? Mesela İstanbul içinde uçmak istiyorum. Şöyle İstanbul diye arattığınızda İstanbul'daki havaalanı çıkıyor. Dediğim gibi burada e, Atatürk Havaalanı var ama şey yok. E, yeni havaalanı yok. O enteresan. Bu arada o niye gitti bilmiyorum. Şuradan Samandıra'dan kalkalım mesela. Ee, hatta şöyle değiştirelim yerlerini, çünkü uçuş rotamı değiştirmek istiyorum. Atatürk'ten kalkalım. Madem Atatürk Havaalanı oyunda duruyor. Oradan kalkalım. Gördüğünüz gibi bir rota çıkarıyor. Bu arada zoom yaparsanız e, uçan uçakları da bazen görebiliyorsunuz ve ben bu uçağı uçuracağım dediğinizde gerçekte mesela şurada var bakın. O uçağın e, rotasında uçmaya başlıyorsunuz. Yani o diyelim şuradan şuraya uçuyor. Burada havaalanı yok ama şuradan şuraya iniş yapacak. O burada, burada onu yakalayıp hatta şurada da bir tane var gördüğünüz gibi. Bunun e, kontrolünü elinize alabiliyorsunuz derken tabii ki aslında oradaki sanal bir uçağı ele alıyorsunuz. O kendisi de uçmaya devam ediyor galiba. Onu görüyor olabilirsiniz. Neyse, ben Atatürk'ten Samandıra'yı seçtim. Şöyle bir karşıdan karşıya uçmayı deneyeceğim. Zaten e, Türünü unuttuğum bir uçak kullanıyorum. Bakalım havada başıma neler gelecek. Biraz İstanbul üstünde uçup size şehri göstereyim istiyorum. Bu arada grafik ayarlarını medium'da tutuyorum. Çünkü gerçekten e, performans çok düşebiliyor. Bu yüzden şehrin kalitesi biraz daha düşük olabilir. Uçağın kalitesi pek düşmüyor kolay kolay. Bir de oyunu S S D'ye kurdum. Kesinlikle S S D'ye kurun. yüz gigabayt ama e, yükleme süreleri vesaire her şeyi daha rahat ettiriyor diyerek artık Fly'a basıyorum.
Yozakoi Tower Dayer Alpha Sierra X-ray Golf Sierra Alpha ready at runway two three departure to the east. Dayer Alpha Sierra X-ray Golf Sierra Alpha cleared for takeoff runway two three departure to the east approved. Cleared for takeoff runway two three Dayer Golf Sierra Alpha.
Evet, telsizden ilk mesajları aldık. Uçağımız uçmaya hazır. Tek yapmamız gereken buradan bir an önce kalkmak. Bunun için öncelikle frenimizi herhalde park freni kapatıyoruz. Sonrasında uçağa motor gücünü veriyoruz ve hızlanmaya başlıyoruz. Buradan kalkacağız. Bu arada sağ üstte kule iletişimini görüyorsunuz. Ee, bilmediğim çok fazla terim ve diyalog olduğu için bazen anlamıyorum ama e, kule iletişimi tabii ki özellikle e, kalkışta değil de inişte çok işinize yarıyor. Çünkü size bir rota çıkarıyorlar. Ben şöyle bir uçağı ortalayayım ve yavaş yavaş kalkalım. Gördüğünüz gibi havaalanından yükseldim. Hemen iniş takımlarını da kaldırdım ve buradan uzaklaştım.
Dayer Golf Sierra Alpha, continue for east departure. I will contact you next when you leave my airspace.
Ee, şunu da sanırım, evet. Bilmediğim çok fazla şey var.
Dayer Golf Sierra Alpha, you are leaving my airspace.
Onu söyleyeyim.
Frequency change approved.
Uçak da bayağı sesliymiş bu arada. Hemen frekans değişikliği yapıyoruz.
Yozakoi Tower Dayer Alpha Sierra X-ray Golf Sierra Alpha frequency change.
Buradan karşıya uçacağız ama bakalım şöyle bir İstanbul'un üstüne doğru yol alalım. Yeşilköy'den kalktık. Şu an Ataköy'e doğru gidiyoruz. Ataköy üstünden geçeceğiz. Biraz motor gücünü azaltayım ki. Ee, yine uçak kullanmayı bilmediğim gibi uçuş simülasyonlarını da bilmiyorum ve bu yüzden yüz onun altına indiriyor hızını. Ee, tırmanırken. Bilmediğim çok fazla terim olduğu için zorlanıyorum. Bazen uçağı e, yere çarpmamama rağmen başarısız oluyorum. Bunun sebebi bir yine bilmediğim bir e, olay, overstress diye bir şey varmış. Belli bir hızın üstünde uçmamız gerekiyormuş e, şeyde. Belli yüksekliklerin altında diyeyim. Yakında havaalanı var mı? Onlara bakalım. Sabiha Gökçen'i e, Sabiha Gökçen'e inelim. Evet, onu seçelim.
Kurtköy kuleye bağlanalım. Ve oradan bir iniş izni isteyelim. Bu arada ben yavaş yavaş İstanbul üstüne uçayım.
Kurtköy Tower Dayer Alpha Sierra X-ray Golf Sierra Alpha is two one miles west with Charlie to land. Dayer Alpha Sierra X-ray Golf Sierra Alpha Kurtköy Tower.
Altımda hipodrom var galiba. Bu Zeytinburnu'ndaydı sanırım.
Make straight in runway six. Altimeter two niner decimal eight five wind zero six six at one seven.
Aynen.
Fly straight in runway six Dayer Golf Sierra Alpha.
Buradan Boğaz'a doğru gidiyorum. O iniş rotasını verdi bile. Şöyle uçacağım. Ben bir İstanbul üstüne uçup öyle gelsem ya. Ben bir gezip geleyim ya. Oradaki şeyi verdi bana direkt. Ee, iniş rotasını sağda görüyorsunuz. Hatta hızım da şu an inmeye müsait ama ben oraya çok uzağım. Şöyle bir İstanbul üstüne bir uçalım geliriz ya. Şehir altımızda. Bayağı bir yavaşladım ben. O yüzden yavaş bir tur olacak. Yine de Boğaz'a doğru gidiyorum. Şimdi bilmediğim çok terim var. Ee, öğrenmeye çalışıyorum. Kule konuşmalarında çok fazla detay yok aslında. Kalkarken konuşuyorsunuz, inerken konuşuyorsunuz. İndikten sonra tabii taksi olayı var. Ee, kapıya mı gideceksiniz, park alanına mı gideceksiniz? Onun konuşmasını yapıyorsunuz. Sonrasında şimdi tek uçuş için genelde ben oyunu açıyorum ama işte yakıt almak için yakıt desteği istiyorsunuz. Bir yolcu uçağıysanız e, yiyecek takviyesi, işte ne bileyim bavulların geliş gidişi, bunları da e, bunların da iletişimini sağlıyorsunuz kuleyle. Bu arada iç kamera var tabii, onu da göstereyim. Ee, yanlış tuşa bastım. Hı. İçeride bayağı ses yok ya da bana gelmedi. Bir daha bakayım. Evet, normalde ses var içeride. Belki ses ayarlarımda bir sorun olmuş olabilir.
Sunturk two zero zero nine, turn next taxiway.
Ee, normalde şey var. Ee, iç ses var. Hatta ses ayarlarından bir tanesi kokpite özel. Daha doğrusu e, telsiz odaklı olabiliyor. Gerekse sesleri duymamanız için. Ben yeni kapıya mı geldim? Galiba yeni kapıya geldim. Evet. Buradan da Sultanahmet'in üstüne uçarak, hatta şöyle Haliç'e doğru bir döneyim. Ee, önemli yerleri bu şekilde gösteriyor oyun size. Ee, gördüğünüz yerleri. Ayasofya'ya da hatta bir yanaşayım.
Sunturk two zero zero nine, turn next taxiway.
Şimdi o benden sürekli e, şuraya doğru gitmemi istiyor da ben biraz şehir turu yapacağım. Ayasofya'nın da yanından şöyle geçelim. Daha biraz yanaşayım şöyle. Altta görüyorsunuz.
Bu arada oyunda şöyle bir olay var. Ee, oyunu durdurabiliyorsunuz. Durdurduktan sonra da istediğiniz gibi manzaralara vesaire bakabiliyorsunuz. Bu da bayağı en- enteresan bir e, özellik. Aslında güzel bir özellik. Şehri gezerken etrafa e, bakabilmenizi sağlıyor. Şimdi malum pandemiden hiçbir yere gidemiyoruz. Bari oyunda gezelim derseniz böyle bir özgürlük de var. Şöyle Dolmabahçe'ye doğru da gidelim. Şu sağda Kız Kulesi var sanırım. Evet, denizin üstündeki yapı o. Ben yavaş yavaş uçuşumu sürdürüyorum. Ee, şu tarafa bakalım. Haliç. Bakalım. Ee, ya medium ayarlarda oynamama rağmen şehir çok iyi gözüküyor. Deniz zaten her oyunda olduğu gibi bu oyunda da muazzam. Manzaralar genel olarak muazzam zaten. O Beşiktaş'ın stadına geldik. Şu aşağıda da çalışma var sanırım. Evet, orası Kabataş Yeni İskele miydi? Herhalde oradaki çalışmaları görüyoruz. Beşiktaş'ın stadını görüyoruz. Aslında burada oyun durdurup e, grafik ayarlarına bir ultra alıp farkı göstermek isterdim ama bazen e, ciddi anlamda performans kaybı olabiliyor. Düşmeyelim. Biraz hız verelim. Çok yavaş uçmaya başladım. Biraz daha hız vereyim. Uçağı düşürmeyelim İstanbul'un üstüne. Biraz hızlanmaya başladım. Azıcık karşıya da geçeyim. Ee, tabii ki benim kendim e, merak ettiğim, gezmek istediğim, gitmek istediğim yerler var. Arada uçuşları yapıyorum ama böyle siz de bir yerleri merak ederseniz belki hani e, yorum kısmına yazarsanız ben de uçma şansı bulurum orada ve YouTube'a yüklemesem bile Discord'dan paylaşırım ya da Twitter'a yüklerim kısa uçuş videoları. Çünkü zaten ben de oyunu öğrenmeye çalışıyorum. Oyunu ve kontrolleri. Şu an nereye geldim tam? Kadıköy'e doğru gidiyor olmam lazım değil mi? Evet. Biraz hızı arttırdım tabii. Aynen. O hala beni e, yola sokmaya çalışıyor da. Şuradan Kadıköy'e doğru gidiyorum. Biraz hız azaltacağım. Aynen, rıhtıma doğru geldim. Hatta evet, Fenerbahçe Stadı da şurada. Oradan zaten rotayı, uçağın burnunu havaalanına doğru veririm.
Clear to land runway six Sunturk two two eight seven.
Aşağıda stadı görüyorsunuz. Oradaki dev e, otopark. Stadın kendisi önü gayet iyi gözüküyor ama e, İstanbul nasıl gözüküyor derseniz sadece beton gözüküyor. Bunu da söyleyeceğim. Aslında çirkin. Biraz daha iç kesimlere gidip adaların üstünden gidip yeşillik görebiliriz tabii. Sağda hala kuleyle konuşma şansım var. Kulenin ismi de yazıyor gördüğünüz gibi. Ee, yani havaalanına gidiş rotasına ihtiyacım yok. Zaten yolu biliyorum. Bu arada şu bana gösterdiği e, iniş rotası normalde gözükmüyor. Ayarlardan açmanız gerekiyor. Tabii ki hani oyunu iyice öğrendikten sonra birçok şeyi kendiniz yapabiliyorsunuz ama bilmediğiniz bir şehirde uçarsanız şehrin havaalanını nereden bileceksiniz? Havaalanına iniş rotasını nereden bileceksiniz? Ee, bu verileri alabiliyorsunuz. Hani ben buraya yabancıyım. Bana şurayı bir anlat. Nereden geleceğim vesaire diye. Şimdi ben yavaş yavaş artık rotaya doğru gidiyorum. Şöyle şehri biraz daha göstereyim. Daha fazla gezebilirdim şehir üstünde ama başarılı bir iniş de yapmak istiyorum. Ee, uçağı yere çakarsam da yapacak bir şey yok. Amatörlük. Buradan artık ee, Anadolu yakasının sahil şeridini geze geze size oraları göstermiş olayım. Ee, arkamda da pardon. Evet. Arkamda da şehri bırakıyorum. Bu arada e, benim kullandığım joystick'te bir tane e, en üstte bir küçük bir mini, minik stick var ama o da bazen biraz bu kameranın sars şeyin sebebi o. Onun tam kontrolüne alışamadım. Sol, sağ, aşağısı. Wow, aşağısı bayağı iyi gözüküyor. Ve arkası. Ben bu iki bin feet'e kadar çıktım.
Sunturk two two eight seven turn next taxiway.
Geliyorum, geliyorum. Dur, az kaldı. Bu havaalanına buradan inilip inilmediğini hatırlamıyorum. Bu arada biraz daha gitsem Yalova'ya doğru gideceğim. Adaları geçiyorum. Hatta adaları da şöyle bir görmüş olalım. Hızım gayet iyi. Ee, oranın rengi kırmızı olduğu zaman ya çok yavaş gidiyorsunuzdur ya çok hızlı gidiyorsunuzdur iniş için.
Sunturk two two eight seven contact ground on one two one decimal seven five.
Biraz fazla e, yükselmeye başladım yine.
one two one decimal seven five Sunturk two two eight seven.
Yola devam.
Bayağı bir yavaş gidiyorum ya. Aslında hızlanabilirim ama şu an hızımı tutturmuşken onu da bozmak istemiyorum. Bari şeye kadar gideyim, havaalanına kadar gideyim de orada ee, şey yaparım. Zaten evet, havaalanının, daha doğrusu pistin ışıklarını da görmeye başladık. Yerdeki. Bir tık hızlanacağım. Çünkü şeye yetişmeye çalışıyorum. Biraz yukarıda kaldı iniş şeyim. Aslında o rotaya girmenize gerek yok. Yani onun o gösterdiği havadaki e, kanalın diyeyim. Tam içinden geçmenize gerek yok. Siz bir şekilde onun üstünden altından bir şeyi tutturursanız yeterli hızı ve açıyı başarıyla inebiliyorsunuz. Birazdan adaları tekrar göreceğiz. Bazı, hatta tam üstünden geçeceğim zaten bazılarını. Bazılarını değil, ikisini de geçebilirim aslında. Yani bırakın yurt dışına gitmeyi, adalara gitmeyeli bile aylar oldu. Pandemiden evden çıkamıyoruz. İşte çıkmanın bir yolu. Kesinlikle ya, bu dönem oynanabilecek en mantıklı oyun olabilir. Normalde de gidemediğiniz yerlere gidebilirsiniz. Normalde gidebildiğiniz ama şu an gidemediğiniz yerlere de bununla gezebilirsiniz. Umarım inişte başarılı olurum ya. Bazen inişte bir sıkıntı yaşıyorum çünkü hızı ayarlayamıyorum. Ee, bir de gamepad'le daha yumuşak inebiliyordum. Şu an joystick'le inerken biraz sıkıntı yaşıyorum. Joystick'in hassasiyeti vesaire. Tabii ki gamepad'den çok daha iyi mantık olarak. Şimdi bire bas diyor ama bir tuşunun ben şeydeki yerini bilmiyorum. Ee, bire basayım derken şeye bastım. Frekans değiştirmeye bastım sanırım. Yok, frekans değiştirme. Yukarıda görüyorsunuz iletişim kanalları var. Farklı kanallardan farklı iletişim şeyi de kurabiliyorsunuz. Şöyle bir adaya bakalım madem geldik üstüne. Yani medium'da böyle gözüküyor. Muhtemelen çok daha iyi gözüküyordur şeyde. Ee, high end var. Bir de ultra var. Yavaş yavaş artık hızlı düşürüyorum. Şeye gelmek üzereyim. Şu anki hızım artmaya başladı. Onu biraz düşüreyim. Mesela motor hızı kontrolünü de daha çözemedim. Çünkü benim verdiğim hız, yani verdiğim güçle hızımız ee, etkileyen muhtemelen bir şey daha var hızı. Onu daha çözemedim. İniş takımını da açayım. Bilmiyorum o, onu açmak hızımı yavaşlatır mı ama. Şu an bayağı da yavaş gitmeye çalışıyorum.
Çok da yavaşlamayayım tabii, uçağı düşürmeyeyim. Umarım başarıyla inerim. İnemezseniz ne oluyor? Restart. Baştan uçuyorsunuz. Ee, çok bir şey olmuyor. Oyunun öyle bir campaign gibi bir şey olmadığı için bir fail olma durumu yok. Geldim geldim. Şu an hızla ilgili bir feedback vermiyor oyun. Ben bir tık daha gücü alayım. Evet, şu an galiba hızlı tutturdum ya da tam o e, iniş rotasına girdiğim için. Şöyle şehri bir daha görelim. Size bir İstanbul turu yaptırmadım. Size başarılı bir kalkış ve iniş göstermek istedim. Dediğim gibi fazlası için şöyle hızım iyice düşüyor. Artık şeyi de gördüm. İçeriden oynamak ee, bu arada bayağı ses yokmuş içeride ya. Bu uçağa özel de olabilir. Hala too fast diyor. Biraz daha hızlı düşürelim.
Air Golf Sierra Alpha cleared to land runway six.
Evet.
Wind zero six six at one six.
Şimdi
Cleared to land runway six Air Golf Sierra Alpha.
kuleyle konuşmaya başladık. İniş rotamızı ayarladık. Şimdi de çok şey yavaş olduğumu söylüyor. Yani yetmiş beş seksen gibi falan herhalde olması lazım hızımın. Bence güzel bir iniş olacak ya, hissediyorum. Lastikler açık, onda bir sıkıntı yok. Yine hızlı, hızlı sorunu var. Çok yavaşladım hakikaten. Şöyle iyi. Bence dengem iyi ya. Yani bence bu çok yavaş hakikaten. Zaten e, çok yavaş sınırının uyarısının sınırında geziyorum. Ama maksat dediğim gibi başarılı inmek. Bu arada oyunun grafik ayarlarında şey de var. Ee, aşağıda şehirde e, fark ediyorsunuzdur. YouTube videoyu çok kötü bir ko- şekilde kodeklemediyse arabalar vesaire de geziyor. Aynı şekilde havaalanında da e, yer hizmetleri, insanlar ıvır zıvır geziyor. Bunların ayarı da var ayrıca. Bunların hepsi performansı kendi sisteminize göre en ideal hale getirmeniz için. Ama yine de oyunun sistem gereksinimleri bir tık yüksek. Aynı zamanda e, havaalanı, daha doğrusu verileri, harita verilerini de internetten alıyor. Buna bir sınır koyabiliyorsunuz. İnternet bağlantınız ve kotanızda bir sıkıntı varsa oyuna limitli, limit koyabiliyorsunuz. Yani şu kadar indir, ondan fazlasını indirme diye. Bu tabii şey için önemli. Kotası olanlar için. Çünkü en nihayetinde çok uzun uçuşlar yaptığınızı düşünün. Hatta Avrupa gibi yoğun şehrin olduğu bir yerden uçtuğunuzu düşünün. Bayağı dünyayı indiriyorsunuz.
R K I Tower generic Papa Bravo Delta eight eight three eight miles southwest inbound I L S runway six approach.
Bence olacak ya, güzel ineceğim. Too fast mi?
Generic Papa Bravo Delta eight eight three Kurt K I Tower. Cleared I L S runway six approach.
Bence ineceğim ya, güzel ineceğim.
Altimeter two nine decimal eight five wind zero six five at one seven.
Hissediyorum. Ee, şu an fren tuşunu unuttum mesela ama inince bulurum herhalde.
Generic eight eight three cleared to land runway six. Follow the D R T B M nine on final.
Birkaç tane tuş var çünkü. Olmadı gamepad de takılı, oradan basarım.
Wind zero six five at one seven.
Biraz şehre de bakalım.
Cleared to land runway six generic eight eight three.
Dur çok inmeyelim. Abi too slow fena değil ya. Düşmüyorum, düşmüyorum. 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 Düşmedim. Düşmedim. Son anda bir hız sorunu yaşadık ama biraz fazla.
D R Golf Sierra Alpha exit runway when able.
Bence bayağı iyi indim ya. Bayağı temiz indim yani. Bir heyecan yaptım çünkü son anda çok yavaşladım. O çok yavaşladığım anda da e, ciddi bir sıkıntı yaşadım.
K O Airport information Charlie zero nine zero zero Zulu. Wind zero six six at one seven.
Gördüğünüz gibi şu an kuleden e, bilgi alıyorum.
Visibility, tree.
Birazdan ondan e, şey bilgisi alacağım.
Sky condition, few clouds at one thousand feet, few clouds at four thousand one hundred feet, few clouds at twelve thousand two hundred feet.
Bu arada biraz ilerleyeyim artık. Çünkü burada duramayız.
Temperature, one eight. two point one zero. Altimeter two nine decimal eight five. I L S runway six in use. Landing and departing runway six.
Havaalanının ortasında durduk.
V F R aircraft say direction of flight.
Bir de bu arada biraz erken.
All aircraft read back hold short instructions. Advise controller on initial contact you have Charlie.
Ee, o ne ya? O iniyor mu?
K O Airport information Charlie zero nine zero zero Zulu.
İlk defa uçağa denk geldim ya. Üstüme mi inecek o? Yok, gidiyor herhalde, inmedi.
Wind zero four two at two six. Visibility, tree. Sky condition, few clouds at one thousand feet, few clouds at four thousand one hundred feet, few clouds at twelve thousand two hundred feet.
Belki de inecekti.
Temperature, two four.
Benim yüzümden inemedi, bilmiyorum.
two point one zero. Altimeter two nine decimal eight five.
Nereye gidiyor ya? Aa.
I L S runway six in use. Landing and departing runway six. V F R aircraft say direction of flight.
Bayağı ilginç.
All aircraft read back hold short instructions. Advise controller on initial contact you have Charlie.
Neyse ben şuradan park yerine doğru gideyim ama bayağı efsaneydi o.
K O Airport information Charlie zero nine zero zero Zulu. Wind zero four two at two six.
Çok ilginç.
Visibility, tree. Sky condition, few clouds at one thousand feet, few Clouds at four thousand one hundred feet, few clouds at twelve thousand two hundred feet.
Ben şuraya Park edeceğim.
Temperature, two four. two point one zero.
Bana ısı bilgisi, bulut bilgisi vesaire bunları veriyor havaalanı ile ilgili ama ben zaten park ettim.
Altimeter two nine decimal eight five. I L S runway six in use.
Bu arada Tuzla e, hava üssü de ileride duruyor.
Landing and departing runway six. V F R aircraft say direction of flight. All aircraft read back hold short instructions.
Şöyle gelelim ve
Advise controller on initial contact you have Charlie.
bir güzel park edelim.
K O Airport information Delta zero nine zero zero Zulu.
Evet. Burada yer servislerine bağlanabiliyorsunuz. Yer servislerinden, e, yer servisleri denmez ona, yani ne denir?
Wind zero four two at two six. Visibility, tree. Sky condition, few clouds at one thousand feet, few clouds at four thousand one hundred feet, few clouds at twelve thousand two hundred feet.
Belki de öyle denir, bilmiyorum. Ondan e, bilgiler alabiliyorsunuz. E, bunun dışında
Temperature, two four. two point one zero.
uçağın içine girip şuradan bir yerden motorları kapama vardır diye düşünüyorum.
Altimeter two nine decimal eight five.
Boşuna çalışıyor şu anda ama.
I L S runway six in use. Landing and departing runway six.
Ha,
V F R aircraft say direction of flight. All aircraft read back hold short instructions. Advise controller on initial con.
evet. Motor ayarlarını bulamadım. Arıyorum. Bakalım. Hangi, işte bu kadar biliyorum uçakları. Ee, böyle bir zoom yapayım bakayım. Bir yerde motoru kapatma olmalı ya. Gücü kapattım. Acaba motor nereden kapatılıyor? Bilemedim. Neyse, uçağımız burada duruyor. Bakın çok güzel indim. Hatta şöyle bakayım, belki o uçak da iner. Burada artık ee, yakıt desteği isteyebiliyorum. Yakıt desteği istediğimde buraya bir tane şey geliyor. Ee, tanker geliyor ve o yakıtımızı dolduruyor. Yakıt doldurma ile ilgili bir ekran çıkıyor. Ne kadar dolduracaksınız vesaire. Böyle detaylı bir sistem de var. Sonuç olarak ben başarılı bir uçuş yapmış oldum. Bir tek o e, uçak ne oldu onu anlamadım. E, inecekti de benim yüzümden mi inemedi bilmiyorum ama bence ben gayet başarılıyım. Bakın içerideyim. Yanında kopilotum da var. Normalde içeriden oynadığınızda bunu görmüyorsunuz ama bu da harita. E, bu arada burayı özelleştirebiliyorsunuz. E, ama ben bunların hiçbirini kullanmadım. Genelde şunu bakıyordum ama telsiz konuşmasını, daha doğrusu kule iletişimini göstermek için bu ekranı açık bıraktım. Bunu da görmüş oldunuz. Şöyle uçağımdan uzaklaşıyorum. Evet, aklınızda uçulmasını istediğiniz enteresan bir yer varsa ve ben de uçabilirsem YouTube olmasa bile Twitter'dan ya da Discord sunucumdan paylaşırım diyorum ve bu videoyu burada artık sonlandırıyorum. Başka bir videosunda görüşürüz.